Şimdi bir yöne gitmemiz lazımdı neyse hı hı. Buradan toplaşıp Öyle şey yapacağız artık. Oha çok iyi Bir bacak mı kes Diren Diren Kerem discord'ta biri var mı ben bakıp geliyorum arkadaşlar olmaz ha, ya Bey, hazır mıyız bu ne oğlum amına ya kardeşim ya ya bir kendine gel ya Allah Allah dediğin şeye bak ya ya canına geleceğe gele, bana gelsin o halledilir her türlü halledilir. Bir tane şey var ya canım şurası. Ya, amına hey, sen sen. Ya koyayım ey bir tanesini ya. Abi bir Bekliyor olabilirler. Çok iyisin sen be adam. Bazı şeyleri aşmışsın bitirirsin. Oğlum hepsi bir anda gelir mi? Ne Aklım durdu ya. <gülüyor> <gülüyor> o neymiş <ben> <laughs> lan I think we got Can you open up B? Yeah. Keep tipi. TP from B. Kurtarın lan beni. Aman okuduklarım. Smoke var önümde şu an geçemiyorum. Bomba atacağım. İstediğinizde atarım. İpe bomba atıyorum girelim. you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different and you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not probable you're irresponsible too many obstacles you gotta stop it yo you gotta take it slow you can't be a pro no it's your time no more who the fuck are you to tell me what to do Aa yeter sikeceğim kendim artık ya. Bildirdik adam 13 vurmuş. Ben 10 vurmuşum amına koyayım. Ama oyundan düşürdü abi. Bir de entry almadı ki hiç. Yani mesela. Bu buraya Enter geliyor. Entry almadı hiç. Gelmiyor. Gelmiyor mu? Geliyorlar. Aa aa. Bekle bekle bekle. Ben seni bekliyorum. Smoke attım. Bir tane daha mı geldi keşif oku? Yok. Keşif oku nasıl bir tane daha geliyor amına koyayım? Girersin tabii. Ya, bir tane var. Bir tane Bir var bombaya girmeye çalış. Bir tanesi. Şey al sak. Ya, Oynayasım kalmadı ya. At bakayım devamlı at bakayım ya. Çatışalım. I'm gonna pick me. Bu itim ne var guys. <laughs> ben onu piklemem mi şimdi? Viper vs viper. Viper, viper. Tabii, Oh. Etli evet, klip çıktı eyvallah. Siktir git kullanma bunu. Şey Valla telif atar. No one is at. Bak mouse tıkladı ya. Ben pompalamazsın değil mi benim? Hayır bu. Bizim namına bakın tamam mı? Geri zekalılar. Vallahi telif atarım.